Rüyada bebek sevmek ne anlama gelir? Rüyada bebek sevmek, rüya gören kişinin duygusal olarak sevgiye aç olduğuna, uzun zamandır ailesine ve sevdiklerinden uzak olmasına, bazı sıkıntılarının olmasına ve bunu atlatmasını işaret eder. Rüya sahibinin iş hayatında ve eğitim hayatında büyük hayallere sahip olduğuna, bu hayalleri gerçekleştiremediğine ve bunu dert edindiğine işaret eder. Rüyada kendi bebeğini sevmek, şefkate, merhamete ve müjde alınacak haberlere işaret eder. Rüyada bebeği sevmek, eğer bebeği hasta ise şifa bulacağına, maddi yönden zor durumdaysa eline mal geçeceğine işaret eder. Rüyada erkek bebek sevmek ise şefkate, merhamete, müjde alınacak durumlara işaret eder. Rızka ve zenginliğe de delalet eder. Rüyada kız bebek sevmek ise sağlıklı, güvende olmaya, şerefe işaret eder. Rüya gören kişi kadın ise yeni bir çocuk doğuracağına işaret eder. Rüyada kız bebeği sevip emzirmek rüya gören kişinin sıkıntılarından kurtulmasına, rızık ve berekete işaret eder. Rüyada kız çocuğunu sevmek nimete, güzel haberler almaya, menfaate, rızka işaret eder. Kundaktaki küçük bir kız çocuğunun sevildiğini görmek aynı şekilde sevinmektir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.